Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abi ve yanımda kim var? Söyle adını söyle. Ne?
Kia.
Kimin ya? Gel şuraya şöyle adını bir sesli söyle. Söyle adını.
Kia.
Ne?
Kia.
Küya mı? Senin adın Kübra.
Hayır, Kia.
Küya ne ya? Sen bebek oldun, R harflerini söyleyemiyor musun? Adını normal söyle.
Kia.
Ha, Kübra, evet. Kübra ile beraber bugün T N T yapıyoruz abicim. Bakalım Lucky Block T N T'de hangi T N T Kübra patlatacak bugün? Bakalım göreceğiz. Ben Lucky T N T'yi koyacağım.
Benim hiçbir
Bakalım nükleer T N T mi çıkacak? Elektrik T N T'si mi çıkacak? Creeper T N T'si mi? Yoksa elli T N T gücünde, yirmi beş T N T gücünde ya da on T N T gücünde mi çıkacak? Ne çıkacak bilmiyoruz. Hep beraber sizle beraber bakacağız, göreceğiz abicim. T N T'leri yerleştiriyorum. Bir tane gel bakalım şöyle. Şuraya bir tane yerleştirdim.
benim hiçbir şeyim yok.
Elindeki çakmak taşıyla bunu bir patlat bakalım. Aa, çakmak taşı verelim sana hemen. Şimdi çakmak taşını eline aldın. Sağ tıkla ona. Ama eğilmen lazım. Yan... Ne yaptın? Şuraya gel. Bak koydum şimdi. Gel arkanı dön. Gel bunu patla. Uçmadan. Gel patlat. Hayır, bu öbür bu tuşa basacaksın, tamam? Öbür tuş. Yap. Aha patlıyor Kübra. Bakayım. Aha! Mavi T N T geldi. Aa, her yer buz oldu. Gördün mü? Bu bir buz T N T'si çıktı. Bir tane daha koydum Kübiş. Hadi patlat bakalım ne çıkacak. Yanlış tuşa bastın. Bir daha. Evet bakalım ne geliyor. Normal. Oo, of, çoğalan T N T bu. Oo, etrafımıza bak ne oldu. Şimdi bir tane daha patlatıyoruz. Evet patlat bakalım Kübiş ne çıkacak. Evet ne geliyor? Evet bir buz T N T'si daha geldi. Evet hadi bunu da patlat Kübiş. Bakalım ne geliyor. Aha on T N T gücünde. Oo. Ne oldu Kübiş? Baksana. Hadi gel dibinde patlatacağız bir tane daha. Gel. Aşağı in. Gel buraya Kübiş. Hadi patlat bunu. Buz T N T'si geldi tekrar. Abi nükleer bir T N T var. Onu patlattığın zaman ortalık perişan oluyor. Bakalım nükleer T N T'yi gelecek mi? Aha siyah T N T geldi bu sefer. Oo. Hadi aşağı iniyoruz. Patlat bakalım ne gelecek Kübra. Aha geliyor. Oo, ok yağmuru. Bak ok T N T'si bu. Oklar düşüyor. Aha. Güçlü T N T. Çoğulan T N T bu. Bak. Etrafta patladı. Çok güzel. Gel bakalım. İşte geliyor. Nor Oha, çoğalan T N T geldi tekrardan. Kübiş. Patlıyor. Evet tekrar genişlettik. Hala duruyor yerinde.
O on T N T gücünde geliyor. Hadi bir katman daha aşağı indik. İn aşağı in. Korkma korkma.
<laughs>
Aşağı in hadi. Evet patlatıyor. Evet o demir elma. O maden şeyi bu T N T'si. Maden T N T. Bunu patlattığınız zaman aşağıya kadar böyle bir sütun halinde açıyor ve size bakıyorsunuz böyle hani etraflarda T N T şey var mı?
Baba aşağı ineyim hadi aşağı.
Maden var mı yok mu? Hadi inelim. Aşağıda bir tane daha patlatalım kübiş. Hey gel. İşte koydum. Vallahi burada başımıza her şey gelebilir Kübra.
Aa, yanlış tuşa var.
Ve geliyor. Ne geliyor acaba? Aha! Kübra bu. Oo!
<laughs>
Yanıyoruz Kübiş.
Ben çıktım yukarı.
Gel gel. Evet koydum.
Ama
Hatta bu sefer dört tane koydum Kübiş. Dördünü birden patlat. Gel aşağı in aşağı in gel.
nasıl ineceğim?
Anam yanıyorum şunları bir. Aha da geliyor. Elmas geldi. Normal geldi. Uf, katman tabakasına indik. Bak bundan sonrası uçurum, görüyor musun? Göstereyim mi sana bak.
Hı hı.
Bak burası Minecraft'ın son noktası Kübiş. Bak buradan aşağıya direkt düşüyorsun bak. Gel yanıma. Gel yanıma korkma. Yürü ileri doğru. Bak gördün mü? Burası Minecraft'ın son noktası. Yani katman kayasının altı. Normalde game modda değilseniz zaten bunu kıramıyorsunuz hiçbir şekilde. O yüzden katman altına da düşemiyoruz.
Ben gidemiyorum.
Şimdi yukarı kadar uçuyoruz, gel. Şimdi burada patlatmalara devam ediyoruz, tamam mı?
Tamam.
Nükleer bombayı bulacağız Kübra. Hadi patlat. O nükleer bombayı göstermem lazım. Çılgın bir şey o. on, on tane gücünde geliyor. Uuu. Hemen aşağı indik. Hemen patlat Kübiş bir tane daha bakalım. O Creeper. Bir sürü Creeper var etrafta. Ama biz game modda olduğumuz için bir sıkıntı yok. Buz T N T'si geldi. Hemen bir tane daha Kübiş. Aha ok yağmuru. Vah, evet Creeper'lar gitti.
Bana geldi ve yine gelmedi.
<laughs> Hadi patlat Kübiş. Aha elektrik. Yıldırım T N T'si.
Topu
Gördün mü? Bütün oklar yandı. Evet aşağı iniyoruz. Hadi gel bunu patlat.
ama
Abi kırmızı geldi. Çoğalan T N T bu. Buzların altından patlıyor şu anda. Uf. Bakalım ya şu nükleer T N T çıkmadı bir türlü ya. Bas. Evet ne geliyor? Turuncu neydi ya? Oy, her yer yanıyor. Her yer yanıyor. on T N T gücünde T N T. Hemen gel, hemen gel, hemen bu, hemen bu. Gel gel gel. Bu nükleeri bulmamız lazım. Bulamazsak ben kendim koyacağım zaten. Ve nükleer! Kübra kaç! Nükleer geliyor. Oo, gördün mü? Oo, Kübra bu bir nükleer işte. Bak tam size şöyle göstereyim abi. Bu bir nükleer bombanın yaptığı etki. Görüyor musun?
çabuk Bir şeyim.
Bir T N T daha patlattırayım mı sana? Ama nükleer T N T.
Hı.
Bak şurada göstereyim. Bak bütün T N T'ler burada arkadaşlar. Nükleer T N T, Potation, Sticky, Instant, Wither. Mesela bu Wither T N T'si. Nükleer bu abi. Bak şimdi bir nükleer daha yapmaya var mısın Kübiş? Hadi en aşağı iniyoruz. En aşağıda bir nükleer daha yapacağız. Hadi Kübra kaç yukarı. Kaç kaç yukarı kaç. Aa pardon ya, Lucky Block koydum. Lucky T N T koydum. İşte nükleer T N T. İşte bu, bu çok fena. Benim gözlerim niye kapalı? Evet, nükleer T N T Kübiş aşağı in. Gel aşağıya, gel aşağı in. Gel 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 gel. Patlatıyoruz.
<laughs>
Kaç. Amanin, nükleer geliyor ve patladı. Oo.
Baksana ne kadar izleyin.
Bir sürü nükleer yapayım mı?
Hı hı.
Bak bu da son nükleerimiz olsun. Bak şimdi Kübra neredesin, beni takip et. Kızım neredesin Kübiş, neredesin?
<laughs>
Kübra seni bulamıyorum. Ha arkamdaymışsın. Hey Kübiş beni takip et, buraya gel. Hey beni gel, beni gel. Bak bak buradayım, burada. Nereye gidiyorsun? Ya arkanı dön. Bak buradayım. Uf var ya. yüz tane T N T patlattırayım mı?
on beş on beş yüz on altı.
Dur şimdi hiç dokunma bunlara. Oy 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 oy. Kübra neler olacak tahmin edebiliyor musun?
Evet. <laughs>
Şu an muhtemelen oyun çökecek. Ortaya geç ve patlat. Ay yanlış, öbürüne. Eyvah! Kübra gel yukarı gel. Kübra. Uuu, Kübra. Patlıyor. Of. Oo, oyun dondu. Of, oyun dondu kim? Aa! <laughs> Oh, ben uçtum, dünyada <laughs> uçtum Kübra, şuraya bak. Beni nasıl fırlattı? Oyunum dondu. <laughs> Nereye? Dur oğlum, nereye gidiyorsun? Oyun dondu. iki bin seksen süperli bilgisayarımı dondurdu ya. yüz tane nükleer bomba. Kübra sen de şu an uçuşa geçtin. Evet, demek ki neymiş? Minecraft'ta yüz tane nükleer bomba patlatırsanız uzaya uçarsınız. Evet, bunu da Kübra ile denemiş olduk.
Ben olmuyor.
Benim de olmuyor. Baksana ben dondum şu an. Hareket bile edemiyorum. Bilgisayar çöktü. Bak bak. Bak bak. Mouse'u hareket ettiriyorum. Yok bak yok. Hareket etmiyor. Çak Kübiş.
Bak benim, bak benim neylerim var.
Evet. Çak. Hareket. Hareketimiz böyle. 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 Sonraki bölüm görüşürüz. Kübra ile Minecraft'ta neler yapmamızı istiyorsanız aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Değil mi Kübiş? Evet, aşağıda yorumlara yazın. Biz de Kübra ile sizin istediğiniz şeyleri çekelim. Değil mi Kübra? Minecraft'ta her şeyi yapabiliyoruz.
Yine.
Mesela Bedrock'tan harita bulup bize abi şu haritayı oyna diyebilirsiniz. Oynarız. Değil mi Kübiş? Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.